Muhtemel Müslümanlar! Kur'an bize insan olmanın yolunu gösteriyor. Kur'an bize insanlar arasında insanca münasebetleri öğretiyor. Kur'an insanı yükselten ve yücelten yollara işar ve işaretlerde bulunuyor. İlahi ahlakla ahlaklanmanın yolunu açıyor. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem pratiğiyle ve kendinin nurlu beyanıyla bize cennete giden yolları gösteriyor. Kur'an'ın insanı faziletleştiren, insanı yükselten, insanı melekler seviyesine çıkaran talim ve tebliğ buyurduğu ahlak sayesinde insan, insanlık tahtına oturacak burada ve orada aziz olma hakkını kazanacak. Sadece bir tek noktayı bugün dikkatinizi arz edeceğim. O da insanı insan bilmen, insan manasına saygılı olman, insana karşı çalım satmama, kibirlenmeme, gururlanmama, insanlar karşısında kendini büyük görmemem, çeşitli büyük görme yollarını değerlendirmemem, mütevazı olma, yüzü yerde olma ve bu sayede yükselme imkanını bulmam. Halka mal olmuş Efendimiz'e isnat edilen bir söz vardır. Men tevâdâ refâhullâh ve men tekabbera vâdâhullâh. Kim yüzünü yerlere kadar indirirsem, kim nefsi itibariyle kendisini hor ve hakir görürse, Allah onu yücelttikçe yüceltir. Kim burnunu diker büyüklenirsem, yüce yerlere gözünü dikersem, alemi kendinden küçük görürse, Allah da onu alçalttıkça alçaltır, yerin dibine batırır, karun gibi eder. Yine muhbir-i sadık ferman ediyor. Beynema racülün <laughs> ufi bürdin fi burdihi il acabatu nefsuhu fe khasefallahu bihil ardım fe huve yetelejlecu fiyha ila yevmi kıyameti ev kama İçinde çaka yaptığı çalım sattığı elbisesiyle mağrurane ve mütekebbirane gezen bir insan vardı ki bir aralık kendini beğendim bir aralık kendini büyük gördüm Allah da onu yerin dibine batırıverdim ikbalini idbare çevirdim. Zafer bulmanın doruğundayken, zafer bulmanın doruğundayken kendini aziz gören insan, devletler yıkıldığı gibi milletler de öyle yıkılır. Milletler yıkıldığı gibi fertler de öyle yıkılır. Anlatılmak istenen şey de budur. Bu sembol içinde anlatılmak istenen şeyi kavramak mühimdir. Fert çalım satar durursan allah ikbalini idbare çevirir, dümenini alt üst eder, bütün düzenini bozar onun. Devletler hakim olduk, muvaffak olduk derlersem, zaferin doruğundayken ve bundan dolayı rahavete girerlerse, kendilerine hassaf yaşamayı bırakırlarsa, tevazuya arkaya atarlarsa, insanları kendilerine kul köle ederlersem. Kanuni Süleyman devrini yaşasalar dahi, Allah onları baş aşağı getirir, ikballerini idbare çevirir. İnsan, tevazu nisbetinde yükselir, yüzünü yere indirdiği nisbette aziz olur. Allah'ın vahyi, yerde bir yüze gelmiştir. Başı secdede yüce bir kâmete gelmiştir. Ve o vahyi pratik hayatta devlet halinde tatbik sahasına koyan ve devletleri yutabilecek büyük vakumu meydana getiren yine mütevazi kametler, yüzü yerde olan kametlerdir. Günümüzde aktüel bir mevzu var. Mescid-i Aksa'nın Yahudiler tarafından payitaht haline getirilmesi. Beyt-i Maktis'in, Yıllardan beri boynu buruk, Resul-i Ekrem'in miraç merdiveni beyt-i makdisin. La yüşeddür rihal, illa ila selâfeti mesadid, el i haram, ve mescidi Hazal Mescid-i Aksa sözüyle anlatılan üç kardeşten üçüncüsü, beyt-i makdis, mescidi haram, mescidi nebevî ve bir de beyt-i makdis. Boynu buruk Beyt-i Maktiz, cemaatsızlıktan inleyen Beyt-i Maktiz, sanki şu anda daha temiz elde eğmiştim. sanki şu anda onun ve gururuna riayet edenler varmıştan, sanki Seyyidin Hazreti Ömer devrinde Müslümanların eline geçtiği durumu koruyormuştan, Beyt-i Maktiz şimdi elden kaçırıyormuşuz, üzülüyoruz. Beyt-i Maktiz çoktan işgal edildi. Beyt-i Maktis cemaatsizlikten dolayı küstü gittim. Beyt-i Maktis kendisine sahip çıkan gönül bulamadığı için çıktı gittim. Odamda bir levha var. Hususiyle ilk attığım günler hep bakar ağlardım ona. Beyt-i Maktis'in resmi. Hatırı olarak Mescid-i Nebevi, Mescid-i Haram ve Beyt-i Maktis yan yana attım. Ahmet bin Hanbel'in ve Müslim'in rivayet ettikleri Biraz evvel size lafzını intikal ettirdiğim hadisle, üçü de kutuplaşan, bu üç mescitten üçünü de yan yana attım. Bu Beyt-i Maktis'in altında şu enteresan yazı var. <laughs> Fetehaha Ömer, makamın cennet olsun Ömer. Ve harrereha din, femelleha el-an. Beyt-i Maktis'i Ömer fethetti. Selahaddin yeniden onu hürriyete kavuşturdu. Şimdi canım çıksın boynu buruk. Kim onun imdadına koşacak? Ben baktıyız. Maktiz. yapma günleri bahis mevzu olmadan o dağı sıkı sıkıya kapamıştım. Bir yere konuşmaya gitmiştim. O da sağlam bir çiviyle duvarında asılıydı. Penceremi de kapamıştım, o odama kimse giremez benim. Odadan içeriye girdiğimde baktım ki mescid de haram duruyor. Mescid-i Nebevi duruyor ama Beyt-i Maktis'in resmi kaybolmuş. İki mülküm olmuş gibi dışarıya çıktım. Etrafı yıkarcasına bağırdım, haykırdım, kükredim. Benim, benim resmim nereye gitti dedim. Resim sırra kadem basmış. Kendi kendime düşündüm. Yine başına gelecek bir şey var senin galiba dedim. Beyt-i Maktis. Sonra baktım sanki birisi almış onu benim dolabımın arkasına atmış, mümkün değil gitmesin. Rüzgar yoktu, hava yoktu, perişan Müslümanlardan Beyt-i Makdis bir tokat daha yiyecekti, Beyt-i Makdis. Beyt-i Makdis bir tevazu eliyle Müslümanların eline geçti. İslam orduları sağda soldan her gün bir fetih destanı yazıyor. Seyyidina Hazreti Ömer medeniyetin beşiği, Efendimizin köyü, bir bakıma yerin memesi olan, Efendimizin beslendiği yer olan, Medeniyet Medine'sinde etraftan gelen bu fetih destanlarını dinliyor. Beyt-i Mahdis'in fethedildiği haberi de geliyor. Anahtarları rahipler, ruhbanlar, papazlar, fatihlere vermiyorlar. Biz kitaplarımızda gördük bunu verecek zaten el biliyoruz. Biz o zatı görmeden vallahi Beyt-i Mahdis'in Mescid-i Aksa'nın anahtarlarını kimseye vermeyiz diyorlar. Seyyidina Hazreti Ömer yola çıkmış. Bir at kiralamış devrin halifesi. Kiraladığı bu at veya da deveye yanındaki hizmetçisi ve kölesiyle münavebeten bina bina Şam'a kadar azmirah ediyor Hazreti Ömer. Bir at var sadece, biraz Ömer binecek, biraz da hizmetçisi binecek onun. Ömer İslam'ı o kadar anlamış, Ömer'in yüzü o kadar yerden, Romalılar gibi saltanata çok müptelen, dedede ve içinde yaşayan insanların elinden anahtarı almak için giden Hazreti Ömer, hizmetçisiyle münalebeten bir deviye binecek ve Ecnat Mescid-i Aksa'ya Aksa yaklaşırken kendisini karşılıyor. Büyük kumandanlar, ayaklarının altının tozu kumandanların başındaki tajlara sorguç olacak büyük kumandanlar, Ebu Veydet ibn-i Amr ibn-i As gibi Muaz ibn Cebel gibi kumandanlar, Yezid ibn-i Süfyan gibi kumandanlar, Hazreti Ömer'i karşılıyorlar. Koca Ömer kâhpaçalarını sıvıyor, Devenin zimamından tutuyor, hizmetçisini bindiriyor, kâh kendisi biniyor ve Mescid-i Aksa'ya doğru adım adım yaklaşıyorlar. Ve cesaretle bunlardan bir tanesi şöyle diyor. Ey Allah'ın Peygamber'in halifesiyim. Bunlar cebcebe ve hala işe çok adırlar. Devenin üzerine sen binsen de buraya içeriye girerken, devenin üzerinde seni, zimamında da köleyi görseler. Ömer çok canı sıkılıyor. İnne ma azzalallahu din. Allah bizi din İslam'la aziz kıldı. Bunun dışında bize gelecek izzete kapımız, penceremiz kapalıdır. Ve işlerinden geçiriyorlar. İşlerinden geçiriyorlar inşallah mescid Aksa'ya yaklaşınca sıra e gelir de öyle olur madem kabul etmiyoruz. Sıra Ömer'e gelir de öyle olur Ömer de üstünden. üstünde. Tam Mescid-i Aksa'ya yaklaştıklarında Ömer deveden iniyor, bu defa hizmetçi biniyor. Hazreti Ömer öyle karşılıyorlar. Bu tablonun bir tarafıdır. Öbür tarafında halinde binbir heyecan ve alacan içinde anahtarları tutan Mescid-i Aksa'nın halkı vardır. Boyunlarında stavuzlar, Hristiyanlar vardır, rahipler vardır. Saçını, sakalını manastırda bembeyaz etmiş rahipler vardır. Ellerindeki kitapları didik didik etmiş rahipler vardır. Seyyidin Hazreti Ömer'in düşe kalka gidişini görünce, üzerinde on dört yamadan, rukadan ibaret, haşa o yama değil, estağfurullah. Estağfurullah o yama değil. O Ömer'in şerefiydi, madalyasıydı. O Ömer'in payesiydi. Dünyayı on dört yerden vuruşuydu, otlayışıydı yamalı cübbesiyle Ömer'i gördüler. Atın zimamından tutmuş yürüyen Ömer'i gördüler. Ve dediler ki kitaplarımızda biz bunu böyle gördük. Mescid-i Aksa'nın anahtarlarını alacak, hizmetçi saatin üzerinde kendisi onu yetecek. Ve sırtında hırkanın on dört yaması bulunacak. Kitaplarımızda bunu böyle görmüştük dediler. Ve Hazreti Ömer e anahtarı verdiler. Lavhadaki birinci söz ha Ömer. Onu Ömer fethettim. Niye tehalük gösteriyorsunuz? Neden heyecan duyuyorsunuz? Mescid-i Aksa Ömer'siz fethedilmez ne zannediyorsunuz? Allah orayı Ömer'e fethettirdim. Kölesiyle beraber devayı minareten binen Ömer'e teslim ettim. Sırtında on dört yamalı ırka giyen Ömer'e teslim ettirdim. Ömersiz Mescid-i Aksa'ya gitmeyin. Boşuna yorulmayın. Onu bir kere daha fethedecekse Ömer edecektir. Selahaddin Eyyubi'nin Mescid-i Aksa'nın boynundaki esaret zincirini ve tasmasını bir kere daha Hz. Ömer'in esrar çözen ve keşraf olan eliyle çözdüğü gibi çözecek Büyük Sultan Selahaddin Eyyubi. Onun devrine gelip çatıyor Mescid-i Aksa'nın boynuna yeniden bir kölelik, günümüzde olduğu gibi bir esaret halkası daha takılıyor. Efendimiz'in miraç basamağı yeniden kayıp gidiyor. Orada ona basmış, miraca yükselmiş, Enbiyanın ervahına namaz kıldırmış, dönmüş oraya uğramış, selam çakmış, Hz. Davud'un ruhunu görmüş, Hz. Süleyman'ın ruhunu görmüş, kendi beyanı içinde ben Hazreti Musa'yı şurada namaz kılarken gördüm demiş, uğradığı bir yer haline getirmiş. Nebilerin uğradığı bir yere o da uğramış. O mübarek mevziye bir kölelik bir esaret halkası daha takılmıştım. Selahaddin Eyyubi'nin halini bilirsiniz. O yaşadığı hayat süresince öyle köşkler, villalar, saraylar şöyle dursun. En basit bir evi bile yoktu. En basit bir evi bile yoktu. O devrinde Büyük Sultan diye tanınıyordum. Kılıç karşısına gittiği zaman temenni kesiyordum. Fakat bütün hükümdarlar onu Büyük Sultan'ı zaten büyüklüğüydü orada ya onu çadırda buluyorlar, çadırda ziyaret ediyorlardı. Bir gün ona diyen oldu ki sen bu çadırda duruyorsun kendine bir ev yaptırsana. sana. Dedi ki Allah'ı Mescid-i ben nasıl kendime ev yaptırtırım? <laughs> Mescid-i Aksa ettiyken gülmedin. Ve size anlattığım şeylerden birisidir bu. 10 sene, 15 sene, 20 sene Selahaddin'in dudağına tebessüm gelmedi. Mescide girer o abus çehreyle, mescitten çıkar abus bir çehreyle, imam benim gibi çıkmış kürsüye çarımsak harcasına. Selahaddin'e nasihat ediyor. İnsan gülmeli diyor, tebessüm etmeli cemaatin şahsında Selahaddin'e. İnsan mütebessim, çehreli olmalı. İnsan etrafına beşer şetkams etmeli. İnsan şöyle olmalı, insan böyle olmalı. Ve minberden aşağıya indikten sonra hocasının yanına sokuluyor büyük hükümdar. Cübbesinden tutuyor ve çekiyor. Hocam diyor, bana öyle geldi ki sen bu nasihatınla beni kastettin. Allah aşkına söyle. Mescid-i Aksa'nın üzerinde şu siyah kabus devam ettiği müddetçe sen benim gülmemi nasıl tecviz edersin? Harra <laughs> raha selahuddin. Mescid-i Aksa'yı selahuddin hürriyete kavuşturdum. O boynundaki esaret halkasını o çıkardım. Ziyafet sofralarında zevk edenlerden çekenler değil, yumuşak döşeklerde yatanlar değil, hayatını çadırda geçirenler, Hz. Davud'un mescidi işgal edildiği için kendine ev yapmayı haram sayanlar, mescid atsa onlar aldılar. Beyhude yorulmayın ve boşuna üzülmeyin, bir tek şeye üzülün. Mescid-i Aksa'yı cemaatsizlikten işgal ettiler. Cemaat olamayışınıza üzülün. Mescid-i cemaat olamayışınıza üzülün. Ona aydan kaçırmış ruh sefaletine maruz kalışınıza üzülün. Ruh perişaliyetinize üzülün. Ve bu mevzuda yapılacak tek şey de Ömer olmak, Selahaddin Eyyubi olmaktır. Biri fethettiği diğer hürriyete kavuşturdu. Boynunda tasması, ve muhteşem kuvvet üzerinde koca bir istifan. 500-600 milyon alem İslam'dan فَمَنْ لَهَا الْعَانُ sualine cevap bekliyorum. Boynumdan bu esaret halkasını kim kaldıracak? Yeniden beni hürriyete kim kavuşturacak? Sahabi ruhunda bir nesil. Selahaddin Eyyubi'nin ordusu ruhunda bir nesil. Yaşama zevkini unutmuş bir nesil, yaşatma zevkiyle meşbu bir nesil, dünyayı bir misafirhane sayan bir nesil, bir uğrak sayan bir nesil, bir konak sayan bir nesil, sadece yaşayacak kadar istifade eden bir nesil, gelecek nesiller için onu umranlarla donatmaya hazretmiş etmiş bir nesil, şafağını bize gösteren bu nesli Rabbim, tamamıyla göstermek suretiyle canı dudağına gelmiş bizlere ümit ihsan eylesin. Bükülmüş kadrimize istikamet ihsan eylesin. Aziz Müslüman, ben bir mütevazi olmadan, kibri terk etmeden, yamalı elbiselerle büyük işler yapmadan meseleyi dağıtarak bu noktaya getirdim. Asıl size anlatmak istediğim şey, yeryüzünde en büyük işleri Allah'a boyun eğmiş kimseler yapacaktır. Tevazu kanatlarını yerlere kadar indirenler yapacaktır. Ömerler, Selahaddin, Eyyubiler yapacaktır. Onlar diplomasinin acayip masalarında dinleyecektir. İmanın ve aşkın burcu burcu tuttuğu yerlerden, heyecanın bir kazan halinde kaynadığı yerlerden ve insanın bir heyecan ve aşk haline geldiği yerlerde halledilecektir. Allah'ın tevfik ve inayetiyle halledilecektir. Rabbim gösterdiği şeylerle, göstereceği şeylerin vaadini bize yapmış gibidir. Gösterdiği şeyleri bize gösteren Rabbimizin, gösterdiği şeyleri tamamlaması ikmal ve ikmam etmesi hususundan, Kendisine sığınıyor ve dayanıyoruz. Bize ihsanlarını ikmal ve itman eylesin. mescid Haram'ı hürriyete kavuşturduğu gibi, Mescid-i de hürriyete kavuştursun. Ve bunlardan öte boynunda esaret avukatı bulunan Mescidi i Asya'yı hürriyete kavuştursun. Her şeyden evvel hayır, bizi hürriyete kavuştursun. Nefis esaretinden bizi hürriyete kavuştursun. Şayet esaretinden bizi hürriyete kavuştursun. Yeme içme esaretinden bizi hürriyete kavuştursun. Makam mansıp kul ve köleliğinden bizi hürriyete kavuştursun. Mansıp ve cah esaretinden bizi hürriyete kavuştursun. Sonra sırasıyla mescitler hürriyete kavuşacak. Kuvvet bulunca, sahibini görünce, Ömer'e doğru koşa koşa gittiği gibi, Selazinin ayaklarının önüne yuvarlandığı gibi ayağımızın dibine kadar kendi kendine gelecektir. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Yeryüzünde vekar ve ciddiyetin temsilcisi olan vekarlı ve ciddiyetli kibirden ve gururdan uzak cemaat olma haliyle bizi serfiraz eylesin.